Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizlere telefonlarınızdan KineMaster programı üzerinden nasıl ateş böceği böyle yıldız parıldaması efekti diyelim, onu eklemeyi göstereceğim. Her zamanki gibi mağazamıza giriyoruz. Buradan indireceğimiz bir efekt KineMaster'ın kendi mağazası. Sol tarafta çıkartma kategorisine giriyoruz ve buradan aşağıdan özel efektlere basıyoruz. Özel efektler klasörün içinde bizim indireceğimiz efekt. Neredeydi? Bakın burada ateş uçuşu efekti var. Bunu indirmemiz gerekiyor. Ben de zaten yüklü. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle gri bir şeyi seçtim. Daha belirgin olsun diye. Katmana basıyoruz. Katmana bastıktan sonra çıkartmaya basıyoruz. Burada ateş uçuşu 4 çeşit bunun da efekti mevcut. Şu şekilde büyütebiliriz vesaire. Bakın şunu genelde çok kullanıyorlar. Bunu şöyle ortaladıktan sonra, hatta şöyle yapalım bir. Bakın şu şekilde yaptıktan sonra video boyutu süresini de alalım. Videonuz ne kadar uzun olursa, şunu uzattık ya video boyutu süresince, o kadar yani hızı ona göre ayarlanıyor aslında, öyle diyeyim. Evet, videonun kendi süresine göre hızı ayarlanıyor. Bu şekildeydi. Videoyu beğenerek abone olarak bana destek olabilirsiniz. Açıklama kısmında bulunan oynatma listesinden KineMaster videolarıma, diğer KineMaster eğitim videolarıma da ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.